İbn Cabir diye de bilinen Üseyr İbni Amr şöyle demiştir. Ömer İbnül Hattab radıyallahu anh Yemen'den destek bölükleri geldikçe Üveys İbni Amir içinizde mi diye sorardı. Sonuçta Üveys'i buldu ve ona sen Üveys bin Amir misin diye sordu. O da evet dedi. Sonra aralarında şu konuşma geçti. Murat kabilesi Karen kolundan mısın? Evet. Sende alaca hastalığı vardı. Hastalığın geçti ancak bir dirhem büyüklüğünde bir yerde kaldı, öyle mi? Evet. Annen var mı? Evet. Ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi Üveys İbni Amir size Yemenli destek bölükleri içinde gelecektir. Kendisi Murat kabilesinin Karen kolundandır. Alaca hastalığına tutulmuşsa da iyileşmiştir. Sadece bir dirhem miktarı bir yerde kalmıştır. Onun bir annesi vardır. Ona son derece iyi bakar. O bir şeyin olması için Allah'a dua etse Allah onun duasını kabul eder. Senin için mağfiret dilemesini temin edebilirsen fırsatı kaçırma, bunu yap buyururken işittim. Şimdi benim için istiğfar ediver. Uveys, Ömer için istiğfar etti. Daha sonra Hazreti Ömer, nereye gitmek istiyorsun diye sordu. O, Küfe'ye dedi. Ömer, senin için Küfe valisine bir mektup yazayım mı dedi. O, fakir fukara halk arasında olmayı tercih ederim diye cevap verdi. Aradan bir yıl geçtikten sonra Küfe eşrafından bir kişi hacca geldi. Ömer radıyallahu anh'e rastladı. Ömer kendisine Üveys'i sordu. O da, ben buraya gelirken o tam takır denecek yıkık dökük bir evde oturmaktaydı dedi. Ömer, ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi Üveys bin Amir size Yemenli destek bölükleri içinde gelecektir. Kendisi Murat kabilesinin Karen kolundandır. Alaca hastalığına tutulmuşsa da iyileşmiştir. Sadece bir dirhem miktarı bir yerde kalmıştır. Onun bir annesi vardır. Ona son derece iyi bakar. O bir şeyin olması için Allah'a dua edecek olsa Allah onun duasını kabul eder. Senin için mağfiret dilemesini temin edebilirsen fırsatı kaçırma, bunu yap buyururken işittim dedi.
O Küfeli adam hac dönüşü Üveys'e uğrayıp benim için mağfiret dile diye ricada bulundu. Üveys, sen güzel, mübarek bir yolculuktan yeni geldin. Benim için sen dua et dedi. Adam dua isteğinde ısrar edince Üveys, sen Ömer'le mi karşılaştın dedi. Adam, evet dedi. Bunun üzerine Üveys, o kişi için af ve bağışlanma dileğinde bulundu. Bu olay üzerine halk Üveys'in kim olduğunu anladı, o da başını alıp gitti. Küfe'yi terk etti. İmam Müslim'in yine Useyr İbni Cabir'den yaptığı bir rivayete göre, içlerinde Üveys ile alay eden eşraftan birinin de bulunduğu Küfeli bir grup Ömer'e geldiler. Ömer radıyallahu anh, burada Karenilerden kimse var mı diye sordu. Hemen o alaycı adam Ömer'in yanına geldi. Ömer radıyallahu anh şöyle dedi. Şüphesiz ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Yemen'den size Üveys adında bir adam gelecek. Annesinden başka kimsesi olmayan bu adam sadece anasına hizmet maksadıyla Yemen'den ayrılmıyordu. O alaca hastalığına tutulmuştu. Allah'a dua etti de dinar ve dirhem büyüklüğündeki bir yer dışında Allah onu o hastalığından kurtardı. Ona hanginiz rastlarsa sizin için istiğfar ediversin buyurdu. Yine İmam Müslim'in bir başka rivayetinde Hazreti Ömer Efendimizin şöyle buyurduğu nakledilmiştir. Ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi şöyle buyururken işittim. Hiç şüphesiz tabiilerden en hayırlısı Üveys adındaki bir kimsedir. Onun bir anası vardır, alaca hastalığı geçirmiştir. Eğer ona rastlarsanız sizin için istiğfar etmesini isteyiniz buyurdu. Kıymetli dinleyicilerimiz, bu hadisi şeriften öğrendiklerimiz madde madde şunlardır. bir. Dua isteyen daha faziletli olsa da, hayır ve fazilet sahiplerinden dua ve istiğfar talebinde bulunmak müstehaptır. iki. Üveys el-Kareni yani Veysel Karani Hazretleri tabiilerin en faziletlisidir. üç. Anne ve babaya itaat etmek, eriştiği manevi dereceyi herkesten gizlemek güzel hareketlerdir. dört.
İnsanları dış görünüşe bakarak değerlendirmemek, hele onlarla asla alay ve istihza etmemek gerekir. Kıymetli dinleyicilerimiz, Cenab-ı Hak bu hadis-i şeriften nice ibretler almayı cümlemize nasip eylesin. Amin.